Sonunda bitti be. Sonunda bitirdik be şu oyunu. Vay be. 2028 liram sadece kovandan aldım. 100 liram vardı sadece. Vay be. Özledim. Tabii ki bu videoyu onun için çekmedim. Lan. Ne yapıyorsun sen burada? Buraya gelmem 6 ayımı aldı. 6 ayımı aldı. Ya gıcık. Espriyi anladınız mı? 6 ayımı aldı. 6 ayımı aldıktan sonra bak arkadaşlar, bunun dediğine bakın. Bu bilim adamına güvenmiyorum. Bu bilim adamı dediği de şu. Şimdi Muzaffer bana söylemişti. Şimdi bana Muzaffer söylemişti. Bir tane labonun içine bir şey atlıyorduk. Onu paylaş demişti. Şimdi ona gidiyoruz. Super Bear Adventure'ı bitirmek için tam tamına 30 dakika harcadım. Ne 30 işte. Kaç saat şu an? 17. Bir saattir falan bayağı uğraşıyorum ve şu kraliçe arı şimdi benden özür diliyor ya, dilemesin abi. Reklam çıktı, şansa bak. Telif yiyeceğiz lan.